Bayanlar baylar sevgili dostlar, hepinize yeni bir videodan selamlar merhabalar. Umarım keyifler yerindedir. Umarım hayatınız şükürlerle geçiyordur efendim. Ee, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz World of Warcraft'ı bedavaya oynayabilir miyiz? World of Warcraft oynamak için ne yapmamız gerekiyor? Abi ben World of Warcraft'a başlamak istiyorum. Nasıl oynayacağım? Para vermek zorunda mıyım? Sürekli aylık ödememi yapmam gerekiyor vesaire vesaire gibi sorularla e, size yanıt bulmaya çalışacağım efendim. İsterseniz şimdiden e, geçelim bir. World of Warcraft nasıl oynanır? Ücretsiz oynanır mı? Yoksa ben pay to win mi yapacağım? Evet abi, şimdi ben World of Warcraft'ı e, uzun yıllar oynamış ve bırakmış biri olarak size burada bütün e, içtenliğimle anlatacağım olayı. Abi ben World of Warcraft oynamak istiyorum ve ne yapmam gerekiyor? Hiç oynamadım. Para verecek miyim? Ne almam gerekiyor? Çok expansion var. Hangisine para vereceğim? Hangisine vermeyeceğim? Abi şimdi Blizzard'ın e, şeyine girdikten sonra World of Warcraft oynamak için arkadaşlar ben size şunu söyleyeyim. İlk başta bir para vermeniz gerekiyor. Nasıl veriyoruz abi? Şimdi şurada e, shop bölümüne geliyoruz. World of Warcraft'a giriyoruz. World of Warcraft'ın en son ek, e, ek paketi diyeyim. En son ek paketi The War Within oluyor. Şimdi hiç World of Warcraft oynamamış biri nasıl oyuna başlar? Arkadaşlar ilk başta, çok pardon, hastayım biraz, sesimin kusuruna da bakmayın. World of Warcraft oynamak istiyorsak ilk önce World of Warcraft'ın e, Base Edition'ını mecbur edinmemiz gerekiyor. Ve ayrıca Base Edition'ı aldıktan sonra da bunun içerisinde herhangi bir game time olmadığı için bir game time almamız gerekiyor. Neden? World of Warcraft, yani Blizzard diyeyim ben size, bunu eklenti eklenti, Edition Edition bölmüş arkadaşlar. Base Edition, Heroic Edition, Epic Edition. Base Edition'da neler varmış? E, Launch'una giriş yapabileceksiniz. Yani aldı, pre-purchase yap, yani ön sipariş veriyorsunuz şu anda. Onu da açıklayacağım şu anda. E, Dragonflight sahibi oluyorsunuz ve yetmiş level karakter boostunuz hazır oluyor. Traders Tender'ınız beş yüz geliyor. Şimdi şöyle, ben Base Edition'ı alıp Game Time alıp oyuna başlayabilir miyim? Evet, bu şekilde oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Base Edition'ı aldıktan sonra World of Warcraft'ın ekstradan bir de Game Time aldıktan sonra World of Warcraft'ta artık e, sizin kapılarınız açılıyor. Şöyle, eskiden e, Dragonflight alıyorduk, Shadowlands alıyorduk, e, ne bileyim Pandaria alıyorduk, bilmem ne alıyorduk. Abi şimdi nasıl böyle oldu? E, Blizzard bunu tek bir çatı altında birleştirdi. Artık en son çıkarttığı paket hepsini kapsıyor arkadaşlar. Yani şöyle, siz e, The War Within'i aldığınız zaman Dragonflight otomatik olarak geliyor size. Çünkü ön sipariş yapıyorsunuz. E, The, e, The War Within'i aldıktan sonra Dragonflight oynamaya başlıyorsunuz ve War Within'in çıkışını bekliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde oyuna başlıyorsunuz. Game Time'ın ücreti de yanlış hatırlamıyorsam, şu an ben aktif olarak oynamıyorum. Burada Game time süresi gözüküyor mu gözükmüyor mu bilmiyorum. Ee, yaklaşık iki yüz veya iki yüz elli T L olması gerekiyordu. Ee, onun haricinde abi ben oyuna başladım. Ee, Base Edition'ı aldım veya Heroic Edition'ı aldım. Mesela arkadaşlar onu da söyleyeyim size. Heroic Edition içerisinde Game Time var mıymış? Orada da yok. Game Time'ın olduğu şurada yazıyor gördüğünüz gibi. Ee, thirty Days of the Game Time e, sadece Epic Edition içinde var ve başka e, ne bileyim ne diyorlar ona, binekler, montlar falan vesaire hepsini içeriyor zaten, şöyle görüyorsunuz. üç gün erkenden erişim sağlıyor. Ee, otuz gün oyun süresi ekstradan veriyor. Pet veriyor, oyuncak veriyor, efekt veriyor, Hearthstone işte base'e dönme efekti vesaire veriyor. Bunları artık e, ben World of Warcraft oynamak istiyorum ama hangisini alayım diye bakarsanız buradaki seçeneklerden birini seçip oyuna başlayabilirsiniz. Ben başladığınızı varsayıyorum. Şu an buraya geçiyorum. Abi ben World of Warcraft'ı aynı aldım. <clears throat> Oynuyorum. Çok beğendim ama artık para vermek istemiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Arkadaşlar M M O R P G'nin e, genel yapısı gereği şöyle söyleyeyim. E, oyunda birazcık zaman geçirmeniz gerekiyor ve emek vermeniz gerekiyor. World of Warcraft'ta bu tarz bir oyun. Çok büyük dünyası olan bir oyun. Ve World of Warcraft'ta WoW Token diye bir şey var. WoW Token nedir? WoW Token Blizzard'ın çıkardığı bir e, oyun parası diyeyim ben size. Bu oyun parasını oyun içi kazandığınız goldlarla satın alıp Game Time'a çevirebiliyorsunuz ve e, Blizzard'daki balansınıza yani cüzdanınıza ekleyebiliyorsunuz ve oradan farklı farklı oyunlar alışveriş yapabiliyorsunuz. Blizzard böyle bir kolaylık getirmiş. Şimdi ben e, tamam abi anladım, WoW Token'ı da biliyorum, ne yapmam gerekiyor? Gold kasmanız lazım. Gold kasmanız için ne yapmanız gerekiyor? Bol bol farm yapmanız lazım. Oyunu oynamanız gerekiyor arkadaşlar. Yani farm dedim işte gidiyorsunuz. Meslek yaparsınız, farm yaparsınız. İşte oyunu çok ilerlediniz, e, çok beğendiniz ve geliştirdiğiniz oyununuzu boost yaparsınız veya düşürdüğünüz itemleri Auction House'u açık arttırma bölümü var. Orada satışa sunup oradaki goldlarla biriktire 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 WoW token elde edebilirsiniz arkadaşlar. Şey, e, gold edebilirsiniz, gold elde edebilirsiniz. Gold, gold'unuzda da WoW token alıp dilerseniz game time'ınızı uzatıp World of Warcraft'ı bu şekilde bedavaya oynamış olursunuz. Ama şöyle söyleyeyim. E, abi zor mu bu? Çok mu zor? Gold nasıl kasılır bilmem ne. Arkadaşlar gold kasımı ile ilgili e, World of Warcraft yayıncıları var. E, bunun işin peerleri. Onlar daha iyi bilir. Gold böyle kasılıyor. Gold şurada daha çok veriyor. Şunu yapın, bunu yapın vesaire diye videoları milyonlarca var. İzleyip baktığınız zaman çok zor bir şey değil. Sadece çok sıkıcı. Çok e, sürekli aynı şeyi yapıyorsunuz. E, sürekli dönüyorsunuz, dönüyorsunuz ve e, gold kasmak için sürekli aynı şeyleri tekrarlıyorsunuz. Abi günde iki saat oynayarak ben e, üç yüz K kasabilir miyim? Kasamazsınız. Birazcık vakit ayırmanız gerekiyor. E, bir karakterle olacak iş de değil. Belki üç, belki dört, belki beş karakter açıp her hesabınızda World Quest'ler yapıp işte görevler yapıp vesaireler yapıp e, gold'unuzu birleştirip WoW token alabilirsiniz arkadaşlar.
Kusura bakmayın. <clears throat> Bu şekilde World of Warcraft'ı bedavaya oynamış oluyorsunuz. Bilginiz olsun. Ee, onun haricinde arkadaşlar World of Warcraft'ın dediğim gibi ek paketleri iki yılda veya işte üç yılda bir çıkıyor. Tam olarak bilmiyorum. Ben şu an güncel olarak oynamadığım için e, bilmiyorum. Ve World of Warcraft'ı şu an alırsanız eğer e, dediğim gibi Dragonflight oynamaya başlıyorsunuz. Dragonflight'tan War Within'e kadar zaten e, bayağı bir süre var ve e, eğer ben oynamak istiyorum diyorsanız oynayıp o zamana kadar da zaten oyunun artık oyuncusuyum veya değilim, ben bu oyunu oynamayacağım diyebilirsiniz kendinize. Bana sorarsanız nacizane fikrim, ben World of Warcraft'ta oynayıp bırakıp oynayıp bırakıp oynayıp bırakan biri olarak çok da e, böyle hardcore oynayan bir adam değilim. Ben zevk için oynuyorum. Bana sorarsanız eğer işiniz gücünüz varsa e, yani günde işte iki saat üç saat çalışıp bu parayı rahat rahat çıkartabilecek kapasitedeyseniz bence World of Warcraft'a yeni başlayan bir insan World of Warcraft için e, gold kasmakla uğraşmamalı. E, parasını verip oyununu oynamalı keyfe keder bence. Çünkü çok güzel bir atmosferi var. Çok eğlenceli, çok güzel arkadaşlıklar kurabileceğiniz bir oyun. M M O R P G biliyorsunuz zaten grind oyunudur yani. Grind yapmanız gerekiyor. Emek vermeniz gerekiyor. Zaman ayırmanız gerekiyor. Ee, tabii ki dediğim gibi bu işten para kazanan insanlar da var. Yok değil, var. Ama çok özür diliyorum. Ama dediğim gibi e, birazcık emekle, birazcık e, zaman ayırmayla World of Warcraft'ı bedavaya oynayabilirsiniz. Ama benim nacizane fikrim bence eğer belirli bir maddi geliriniz varsa parasını verin. Bir yıllık seçenekleri var. altı aylık, üç aylık vesaire var. Verip rahat rahat ne gold kasmakla uğraşın ne bir şey yapma. Oyunun zevkine vara vara oynayın arkadaşlar. Ama ben bu oyundan para kazanacağım. Gold da satarım, bilmem ne satarım. Boost yaparım. İşte grind yaparım. Deli gibi oynarım. Ben bu oyuna gömerim kafayı diyorsanız dediğim gibi. Oyun öğrendikten sonra zaten çok kolay. Öğrenmeden de çok kolay aslında ama çok sıkıcı dediğim gibi. E, bu şekilde oyundan e, bedavaya yararlanabilirsiniz arkadaşlar. E, onun haricinde başka söyleyeceğim bir şey yok. E, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi Epic versiyonu ve e, Heroic Edition, Epic Edition falan hepsi farklı farklı zaten. E, şeyler getiriyor size. Binek veriyor. İşte Hearthstone taşı veriyor. Bilmem ne veriyor. Carçurt veriyor. İşte ben e, parasını verip oynayan tayfadanım. E, çok mal varlığım olduğu için demiyorum bunu ama verip oynuyorum. Çünkü bırak, bırakacağımı bildiğim için veriyorum, oynuyorum, tadına varıyorum, çekiliyorum. Karakterlerim doluyor. Tekrar istediğim zaman giriyorum, oynuyorum. Zaten dediğim gibi World of Warcraft'ta abi o beni çok levelde geçmiş, itemde çok geçmiş gibi bir durum söz konusu değil. Ee, yeni başlayacaksanız eğer dediğim gibi e, girişini yapın. Trial versiyonu, deneme versiyonunu bir oynayın. World of Warcraft nedir, nasıl oynanıyor bir karakterlere bir bakın. Ondan sonra zaten Oynayıp oynamayacağınıza karar verirsiniz arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Nacizane fikrim buydu. Ee, kendinize çok çok dikkat edin. Eğer beni desteklemek isterseniz ben aynı zamanda de yayın yapıyorum arkadaşlar. kick nokta com slash hürkanepecik. YouTube'u zaten biliyorsunuz. Ee, beni yeni keşfeden arkadaşlar varsa da oradan da soru sorabilirsiniz. Yorumlara da soru sorabilirsiniz World of Warcraft'la ilgili. Elimden geldiğince bilgim dahilinde yardımcı olmaya çalışırım. Kendinize çok çok dikkat edin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın abi. Bay bay.